Herkese merhaba, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Başakşehir maçına geldik. Ee, artık her şeyin en uçta olduğu, bütün duyguların, bütün negatifliğin en uçta olduğu e, ve artık kendimize gelmemiz gereken son düzlük artık. Çünkü e, uzun süre sonra ilk defa, yani sadece Bilbao maçının tepkisi olarak değil, e, artık yolunda gitmeyen son altı senedir, altı buçuk sene diyeceğim artık, Ali Koç dönemindeki bütün her şeyi sayarsak, son altı buçuk senenin patlamasını e, Bilbao maçında yaşadık ve de e, uzun bir süreden sonra tribünlerin hepsi demeyeceğim, büyük bir çoğunluğu yönetim istifaya çağırdı. E, aynı şey pazartesi günü, pardon pazartesi e, bir önceki gün e, Ataşehir'de de oldu. Yani tribünlerden istifa sesi geldi ve de artık e, dediğim gibi e, dönüşü olmayan bir düzlüğe giriyoruz. E, çok fazla söylenen şey var, çok fazla çizilen şey var. E, biz bugün iki temel amacımız doksan dakika takımımıza destek olmak olacak. Ben şeyleri görüyorum mesela, ben de mesela yönetim gitmesini istiyorum ama e, işte Fenerbahçe kaybetsin bu yönetim varken tarzında e, açıklamalar var, yapanlar var, insanları galeyana getiren var. E, ben ne olursa olsun, ne kadar kötü yönetilirse yönetilsin ki şu anda kötü yönetiliyor. Çok uzun bir süredir kötü yönetiliyor. E, bu arma olduğu sürece, sarı lacivert olduğu sürece bir şeylerin üstünde, Fenerbahçe arması olduğu sürece ben mağlubiyeti bilerek, isteyerek e, kabullenmiyorum. Kabullenmeyeceğim de. Her Fenerbahçeli'nin de benim gözümde, tabii ben kimseye Fenerbahçeli etmek benim şeyim değil ama e, benim gözümde e, bilerek, isteyerek kaybetmek diye bir şey yok. E, Fenerbahçe'nin kaybetmesi durumunda sevinmek diye bir şey yok. Böyle bir şey kabul etmiyorum. Dolayısıyla bugün gene e, ne olacaksa olsun, gene Fenerbahçe kazansın. Tek isteğimiz, tek amacımız, benim en azından destekleme sebebim bu. Ben başındakileri değil, ben bu armayı destekliyorum, bu renkleri destekliyorum. E, altı yaşımda ilk kreşe başladığımda, anaokuluna başladığımda Fenerbahçe Koleji'nde nasıl bu armayı e, taşımaya başladıysam şu anda otuz bir yaşındayım, hala bu armayı yirmi beş senedir taşıyorum. Dolayısıyla her zaman bu armanın başarısı için ter dökeceğim, yol kat edeceğim, elimden geleni yapacağım. Benim elimden ne geliyorsa artık bir taraftar olarak. Ve dediğim gibi benim kimseye Fenerbahçelik öğretmek gibi bir niyetim yok, bir amacım yok. Ancak e, bunu küfretmeden nasıl söylemem gerektiğini bilmiyorum ama bazı üç Temmuz atıkları diyeceğim artık. Kendine gazeteci diyen bazı üç Temmuz atıkları artık e, insanları zehirlemeye, galeyana getirmeye, e, provokasyona, ayrıştırıcılık yapmaya, ayrıştırıcılık yapıyorlar çünkü. Artık son vermek zorunda. Son özellikle birkaç gündür Twitter'da dönen furya diyeceğim. Hiçbir kimsenin sıfatı ne olursa olsun, buna eski Fenerbahçe Başkanı dahil, Sayın Aziz Yıldırım dahil, hiç kimsenin Fenerbahçe taraftarına köpek demek gibi bir şey yok. Hakkı yok. Hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. Yani uzun süredir işte paralı köpekler bilmem ne falan diye dönüyor ama e, o zamanki dönemde şu zamanki dönem çok farklı. Kimse kimseye köpek diyemez. Kimse kimseye Fenerbahçe taraftarlığını öğretemez.
Bu sosyal medyanın da e, zehirlemesini e, ben kabul etmiyorum artık. Keşke sosyal medya olmasa. Benim işim sosyal medya. Yaptığım içerikten ötürü. Sırf bu değil. Hani benim başka oyun içeriği şeyim de var. Yabancı bir Alman YouTube kanalında. Ee, keşke ama diyorum ki futbol içinde sosyal medya olmasın. Çünkü sosyal medya olmasa, sosyal medya zamanında olsa ben e, Fenerbahçe'nin iki bin on birde de şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. iki bin üç iki bin dörtte de şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Bu baskı şey olsun bilmem ne. Keşke birkaç sene sosyal medya olmasa o zaman görsek Fenerbahçe'yi. Tabii e, tek sorumluluk sosyal medyada değil, e, yönetimde de çok büyük sıkıntılarımız var. Ama dediğim gibi sosyal medya bizi, Fenerbahçe taraftarını zaten e, artık depresyona diyeceğim, depresyona sürüklenen, e, bunalımdan bunalıma giren Fenerbahçe taraftarını çok daha kötü zehirliyor. Ama dediğim gibi e, üç Temmuz'da var olmuş olan gazeteciler, üç Temmuz atıkları diyeceğim tekrar. E, Jose Mourinho'ya bile gidip üç Temmuz'la ilgili soru soran iki tane gazeteci sıfatındaki e, mahlukat artık Fenerbahçe taraftarına Fenerbahçeli öğretmesin, Fenerbahçe taraftarına köpek demesin. Neyse, e, yavaş yavaş maça geçelim. Daha bir buçuk saat bir süre var. Göreceğiz. Kadroyu göreceğiz. Muhtemel kadrolar zaten var. Samet olmayacak. İnşallah olmayacak artık. Zaten gideceği konuşuluyor. Becao'nun da ayrılacağı konuşuyor. Bugün ilk on birde olacak muhtemelen. E, hava soğuk. Biz gene yerimize geçelim. Bakalım nasıl bir ortam bizi bekliyor. Hepinize keyifli seyirler.
Evet, makul bir on bir diyebileceğim bir e, kadroya çıkıyoruz. Ama artık işte şu anda e, hangi kadroyla çıktığımızdan ziyade nasıl oynadığımız, hangi mentaliteyle oynadığımız en büyük belirgin faktör oluyor. Bakalım bugün nasıl Fenerbahçe olacak bu zeminde. Yani zemin güzel değil mi? İşte hava biraz soğuk işte. Soğuk bir hava var. Yağışlı bir hava var. Ee, bu havada nasıl bir futbol sergileyeceğiz? İlk e, ben kırk beş dakika çok merak ediyorum. Yani Başakşehir boş bir takım değil. E, son haftalarda da çok iyi oynuyorlar. O yüzden bunun bilincinde yani bu hafta ve önümüzdeki hafta bizim şampiyonluk yarışından kopup kopmadığımızı belirleyecek. Ee, bu hafta çünkü Başak'la oynayacağız. Hafta Eyüp'le oynayacağız. İkisini de kazanmak zorundayız yarışta kalmak istiyorsak. Bakalım. Yani B K Çağlar ikilisi e, agresif bir ikili olacaktır savunmada. Önlerinde Amrabat, Fred Szymanski. Yani ayağa basan Fenerbahçe olacak diye umuyorum. Ee, onun dışında Tadic kesik yemiş. E, Maxim'in de yok. Oğuz'da İrfan olacak. Önlerinde Dzeko. Yani umut vaat eden bir on bir diyemiyorum. Ee, bu yani hangi ismi yazarsanız yazın diyemeyeceğim. Çünkü önemli olan bunların e, oyunda gösterilmesi, mentaliteyle gösterilmesi. Birazdan ısınmaya çıkacaklar. Ee, biz de onları bekliyoruz.
Fenerbahçe buraya, buraya, buraya. Fenerbahçe buraya. Buraya, Fenerbahçe. Hadi oğlum be, biraz ruh gösterin be. Hadi lan. Ee, yarım saat kala stad yavaş yavaş dolmaya başladı. Çok böyle e, bir hafta içi maç havası var ama işte bu havanın kötü olmasından kaynaklı. Yavaş yavaş herkes geliyor. Ben e, eksik olacağını düşünmüyorum. Minimum kırk, kırk, kırk iki bin kişi olur yani. Çünkü yer yer küçük boşluklar olur ama onun dışında bayağı dolu olmasını bekliyorum stadın. Ee, yani göreceğiz dediğim gibi. Ee, futbol inşallah umut verici olur önümüzdeki haftalar için. Ee, olmazsa da artık yani te-, her, her şekilde tepki koyulacak. Ben her şekilde tepkiliyim. Ee, herkesin tepkili olacağını düşünüyorum. Ama bakın bu tepkilerin gösterilmesi artık ya futbola da bağımlı değil de artık değil mi? Yani tepki her zaman gösterecek artık. Fenerbahçe oyuncularının, yönetiminin, teknik, e, heyetinin artık hepsinin, e, diken üstünde olması gerekiyor. Her zaman, her maç final havasında oynanması gerekiyor. Anca böyle, e, başarı gelecek belli ki. O yüzden göreceğiz hep beraber.
Başakşehir, Trendyol Süper Lig on altıncı hafta müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Ozan Ergün, birinci yardımcı hakem İbrahim Çağlar Uyarcan, ikinci yardımcı hakem Serkan Orhunca, dördüncü hakem Reşat Onur Coşkun Ses. Rams Başakşehir, doksan sekiz numara Deniz Dilmen, iki numara Berat Özdemir, üç numara Jeremy Opoku, beş numara Leonardo Duarte, altı numara Lucas Lima, sekiz numara Oliver Kemen, dokuz numara Christos Piatek, on üç numara Miguel Crespo, yirmi üç numara Deniz Türüç, yirmi yedi numara Ba, doksan bir numara Davidson.
Tehlikeli kadro ya.
Fenerbahçe! kırk numara Dominik,
Livakovic!
dört numara Sürücü,
Çağlar!
dokuz numara Edi, on üç numara Rodriguez, on yedi numara Kahveci, on sekiz numara Filip,
Dzeko! Fred! İrfan! Kostic!
yirmi bir numara Bray,
Osayi!
otuz dört numara Sofyan, elli numara Rodrigo,
Amrabat!
elli üç numara Sebastian yetmiş numara Ayda, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Szymański! Maçta yumruk göklerde, gelsen gelirsen kalbim sende. Maçta yumruk göklerde, gelsen gelirsen kalbim sende. Yaşa Yaşa Fenerbahçe. Zorlu doksan dakika başlıyor. Hep beraber göreceğiz bakalım. Gönlümüz Fenerbahçe'nin kazanması yönünde. Ee, inşallah da kazanacağız. Ne olursa olsun, başımızda kim olursa olsun bu on bir kazanacak. Haydi Fenerbahçe. Buraya, buraya, Fenerbahçe buraya, buraya, buraya. Ee, ölümüne, ölümüne, ölümüne Fenerbahçe. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Fenerbahçe. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Göre göre göre! Saldır Kanarya! Göre göre göre! Saldır Kanarya! Bizde! Çıktı! Hey! Hey! Hoca! Hey! Bravo! İlk yirmi dakika itibariyle ne oynadığımız gene belli değil ama bir şey, bir ıkınma var, bir çabalama var. Göreceğiz bakalım, devam. Olmuyor işte Kostić, olmuyor.
Evet, yapma
Olmuyor.
Biraz karışsın oralar.
İşte bu! Gol! Gol Fener, gol, gol, gol! Aa Fener! Haydi bastır Fener! Ölümüne Fener! Fener gol, Vur amına koy.
Hadi oğlum hızlı be! Hadi hızlı be! Vur! Gol! Gol! Gol amına koyayım be! Gol! İlk kez ciddi bir hata, güzel bitirdik. Güzel gol. Devam abi. Hadi üstüne koyak. Devam lan! Çünkü Fenerbahçeliyiz! Dzeko! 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 İnandık size bu sene. Hey! Orospu çocuğu! Bas! Aldın onu!
Ne var be? Orospu çocukları! Hey! Hoca! Fener! Orospu çocuklarına bak ya! Haydi haydi! Allah aşkına! Başakşehir piçleri! Dönüş aşkına! Haydi haydi haydi! Allah aşkına! Başakşehir piçleri! Dönüş aşkına! Orospu çocukları! Kimin yüzü kanıyor? Kadıköy! Buradan çıkış yok! Burası Kadıköy! Buradan çıkış yok! Burası Kadıköy! Buradan çıkış yok! Vara gidiyor, vara gidiyor. Vara gidiyor. Niye vara gidiyor? Geldi, geldi. Siktir git! Orospu çocuğu seni! Amına koyayım! Siktir git lan! Amına koyayım oğlum! Siktir git lan! Çok iyi! Evet! Vur! Vur artık şuna be! Vur artık şuna! Ne oldu Deniz, ne yaptı Deniz? Vur şunu artık ya! Evet, çok fazla üretken değiliz. Çok fazla e, sonuç odaklı, yani gol odaklı oynamıyoruz şu anda. Yani çok kapanıyor Başakşehir. Uzun toplarla çıkmaya çalışıyorlar. E, bir tane hızlı hücumda güzel bir gol bulduk. Ama yani çok daha fazla pozisyon, çok daha fazla topa sahibiz ama işte e, çok üretmemiz gerekenden daha az üretiyoruz. E, bir sıfırına geçtik. Bunun akabinde de e, Başakşehirli bir oyuncunun galiba dirsek attı. Bizim önümüzdeki pozisyon bilmiyorum ama Dzeko inanılmaz yükseldi. Zaten kaşı açılmış galiba. E, pozisyonda var incelemesi sonucu kırmızı çıktı. E, bir sıfır, on kişi rakip. E, Deniz Türüç zaten her zamanki gibi. Yine ortamı alevlendirmek için elinden geleni yapıyor. Aslında ben bu gerginliği, bu şeyi sevdim. Yani ruhsuz bir maç değil. Maçın e, onuncu dakikasından beri zaten kaleci zaman geçirmeye çalışıyor. Şey yapıyor. Bir kavga havası var, bir gerginlik var. Bu gerginliğin bize yaraması gerekiyor. Çünkü zaten genel olarak gergin olan taraf biziz. Ee,
Bundan faydalanıp maçı da bitirmemiz gerekiyor. Ben istiyordum öyle bir şey olmasını aslında. Çünkü ruhsuz böyle duran bir maç olmasındansa kıran kırana sert bir maç olmasını istiyordum Fenerbahçe'nin kendine gelmesi için. Şimdi kırk beş dakika ama ilk kırk beş dakikada özellikle uzun toplarda sıfır hata yapan bir B K O var. Yani Samet'ten sonra en azından şimdilik ilk kırk beş dakika üzerinde ilaç gibi geldi. Bakalım inşallah devamı gelir, inşallah da B K O ayrılacak haberleri doğru değildir. Hep beraber göreceğiz ikinci yarıda.
Ha, bilmiyorum, bilmiyorum, sorgulamıyorum.
Vur! Ay! Çok gereksiz. Helal! Yok bir şey oyna! Helal olsun onlar! Yürü! Yapma ama yapma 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 sakatlanma ya. Arka deliği tuttu ve direkt değiştirin dedi. Muhtemelen üç dört hafta yok. üç dört hafta yok. Önümüzdeki Eyüp maçı çok kıymetli olacak. Yok şu anda yapacak bir şey yok. Bak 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 bak. Yediğimiz gole bak ya. Yediğimiz gole bak. Amına koyayım yediğimiz gole bak ya. Yediğimiz gole bak. Gözünü seveyim ya. Böyle bir gol mü yenir ya? İnanılmaz gerçekten. Lan ne alaka?
İsmail mi? Sarı kartı var Amrabat'ın oyun.
Fenerbahçe
Allah Allah!
yirmi otuz dokuz numara Yusuf Eğit.
Hızlı. Yani anlamak anlamak mümkün değil yani şu an ne olduğunu. Of vallahi daraldık gene ya.
Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'nin ikinci golü yetmiş dördüncü dakika on dokuz numara.
Alameti farikası o zaten. Köşeye tam. Ama Tadiç'e de yazar. Tadiç gitti.
Şu maçı nasıl zora soktuk? Hala nasıl zora sokuyoruz anlamıyorum. Üçü atıp bitirmek gerekiyor. Yaslanmak yok on kişiye karşı ya. Yapma yapma yapma! Yapma!
Şimdi yok kaleciyle beraber ikişer tane değiştirdi. Mert'i niye sikime alıyorsun Mert'i ya?
Bu diyor ki buradaki böyle yaptı. Oradaki böyle yaptı.
Yani B K sakatlandı. on kişi kaldı şu an.
Evet abi şu üçü bulalım hadi.
Hadi baba. Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'nin üçüncü golü doksanıncı dakika on dokuz numara. Yusuf.
En-Nesyri! En-Nesyri!
Teşekkürler on iki numara. Müsabakanın sonuna en az yedi dakika ilave edilmiştir.
Evet, iki tane kafa topu. Yani gene zora soktuk. yedi dakika verildi ama herhalde bu saatten sonra dönmez. İki tane kafa tıklattı, eyvallah.
Yani berbat bir Başakşehir'e, yani berbat demeyeceğim, atak yapmayan, sadece savunma üzerinden kontrol üstünden oynamaya çalışan Başakşehir'i bir takım zar zor yendik. Ee, ve yani uzun süredir görmediğim bir şey oldu. Bir takım kırmızı kart yemeden oyunun belli bir kısmını on kişi oynadı. Yani Tadic sağ bek oynadı, Mert Müldür stoper oynadı. üç tane sakat verdik. Yani şanssızlığın yanı sıra bir yandan da hocanın değişiklik tercihleri. Bilmiyorum ya, o sayı neden çıktı bilmiyorum açıkçası. İnşallah sakatlardan çok kötü bir haber almayız. Yani B K iyi dedik. Nazar değdirdik herhalde, bilmiyorum yani. Bir tane gol pozisyonunda anlaşamadılar kaleciyle. Sonra da sakatlandı zaten. Hayırlısı ya. Yani ucuz atlattık diyelim. Ee, üç birlik skor ama yani ucuz atlattık. Önümüzdeki hafta Eyüp maçı var. Çok zor bir deplasman olacak. Asıl oradan çıkmamız gerekiyor. Ee, o zaman bakarız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça